Sizlerle birlikte Toca Boca'da yine aldığım paketlere bakıyoruz. Tabii ki de annemle beraber. Arkadaşlar şimdi bir bakım paketi alalım. Bu paket çok güzeldi bu arada. Aldık yani. Sen ne düşünüyorsun bakım paketi?
Ben hiç görmedim. Şimdi seninle birlikte göreceğim.
Evet arkadaşlar, annem Toca Boca'yı tabii ki de bilmiyor. <laughs> Şimdi bu annem olsun, değil mi?
Olur.
Bu sen ol, bu ben olayım. Bu benim karakterim zaten. Ne çıkaralım. Bence gayet güzel paket değil mi? Yani bakar mısın? Spa odası falan da var. Burada karışımlar bile var. Ondan sonrasında içecekler var. Ee, ondan sonrasında kıyafet yeri. Böyle duş yeri falan var. Bakım odası var. Hatta böyle girelim. Yanmak ister misin? beş derece yaptık ama yeterli bu kadar.
Solaryum mu orası?
Solaryum evet. Ama tabii ki de şey yapmıyor. Çünkü şey yapsaydı çok kötü olurdu. Karakterim bozulacaktı çünkü. Eh. Şimdi arkadaşlar havuzu bence çok tatlı değil mi? Sırf havuzu için aldım bu paketi. Yoksa hiç almayacaktım. Sonrasında burası benim en dikkat çeken yer bence.
Ne yapıyor orada?
Ayaklarımızı yıkıyor ya da pedikür falan yaptırıyor. Burası da çocuk havuzu. Bence burası kardeşim için bayağı ideal bir yer. Yani çok güzel. Sonra buradaki animasyonlara bayıldım. Ben özellikle. Sonrasında arkadaşlar burada yine bir duş alanı var. Çok güzel bence. Burada böyle para ödeme yeri var. Böyle bir yer var. Şimdi e, öbür paketimize geçelim. Arkadaşlar bir şey unuttuk. Biz mobilya, tabii ki de mobilya geliyor aldığımız zaman. Mobilyaları göstermeyi unuttuk. Kısaca arkadaşlar şöyle, bunlar zaten e, normalde de vardı ama şu yatak bence çok güzel.
Ben de bakayım.
Bu da e, şey kardeşim ve ben için bence gayet.
Bence de. Ranza.
Aynen. Ben kreş paketi aldım. Ondan çıktı. Bu şeye falan bayılıyorum. Gardıroplar var. Ve garip garip eşyalar var. <laughs> Bence çok güzel ve aşırı tatlı yani. Bakar mısınız? Ne şey garip garip eşyalar bir anda nereden çıktın sen?
Bunlar ne?
Hiç istememiştim ki ben. Heh. Şimdi böyle e, ra- şey bunu gördüğüm zaman şok olmuştum.
Şu çok güzelmiş salıncak.
Evet evet yani anne çok güzel. Ben hatta bunu evime koymayı düşünüyorum. Ama şu dondurma ransını gördüğüm an yıkıldım.
<laughs> Çok tatlı.
Çok tatlıydı çünkü. Bence yeter bu kadar. Şöyle hepsini göstereyim size. Çok tatlı şeyler var yani. Bayağı şey geldi bu arada. Çok güzel bir paket. Şimdi buraya da tanıtalım. Ay.
Kapatalım. Heh. Çok güzel ama <clears throat> tek sevmediğim bir huyum var. Ben burada çok dağıtıyorum. O yüzden ellememeye çalışıyorum. Her şey dağılıyor çünkü. Bakar mısınız kreş yeri?
Bence kendi odanı da böyle toplamalısın Duru'cum.
Evet. <laughs> Gayet güzel. Her şey dağılıyor burada. Onu pek sevmiyorum. Bakar mısın? Park yeri falan var. Çok güzel bence. Şimdi diğer pakete geçelim.
Hadi bakalım derken videoyu durdurdun. Şimdiki ne paketi?
Tatlıcı paketi.
Tatlı. Oo.
Bayağı güzel bir paket <laughs> bence. Bu paketi gördüğüm an aşık oldum. E, şey hiç sorgulamadan, içine bile bakmadan.
Çok şeker ama Duru.
Evet. Anne bakar mısın? Şimdi buradan dondurmayı alacağız. Sana dondurma hazırlayayım.
Kavunlu var mı kavunlu?
Kavunu yok. Ama böyle hazır da verebilir. Neyse. Bence çok güzel bir kafe. Kafe tarzı ve aşırı o kadar güzel ki arkadaşlar. Ondan sonra burada böyle pastalar, tatlılar falan var. Yani bu paket çok bu arada e, karlı bir paket. Çünkü arkadaşlar bayağı mobilya veriyor ve mobilya verdiği için bence çok daha karlı oluyor. Yani mobilya vermeseydi almazdım açıkçası. Burası böyle kristaller falan var arkadaşlar. O yenilebilir kristallere benziyor. Toca Boca'da en beğendiğim şey asansörün falan çok gerçekçi olması. İplerine kadar var ve ben genellikle evlerimi şöyle yapıyordum arkadaşlar. Oynamaya hazır yapıyordum. Hiç uğraşamıyorum çünkü ayrıca bir de eşyalar çok çirkindi. Ama artık direkt sildim ve oynamaya hazır yaptım. Bence aşırı güzel eşyalar verdi.
Bence de çok güzeller.
Şimdi üst kata geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kata geldik. Annem az önce asansörden geçiş anında şok oldu bu arada. Bakın burada simitçi var, çok tatlı. Ben buradaki simitleri şey yaktığım için çok üzülmüştüm. Aa, bu şey değil mi?
Göremiyorum.
Bak şöyle hani etleri falan öyle yakıyorlar ya.
Hmm.
Aa, aşırı güzelmiş. Yeni fark ettim şu an. Yemek kitabı var. Çok güzel. Bakın döndürme şey bile var. Ayrıca burası benim evim mi tatlıcım? Ben de onu birazcık karıştırdım. Çünkü duş var. Üst katı galiba benim evim. Bakar mısınız arkadaşlar yatağın süslemelerin güzelliğine ve bunların hepsini bize zaten veriyor. Şu müzik yerine bayıldım. Ama müzik çalmayacağım yoksa benim sesimi duyamazsınız. Anne bakar mısın ne kadar güzel. Şimdi bunun içinden ne çıkacak sence?
Hangisi? Bilmiyorum.
<laughs> Çok tatlı.
O kadar güzel ki yani anlatamam. Şimdi bir de evimi göstereyim. Çünkü evimi oynamaya hazır yaptığım için merak etmişsinizdir herhalde. Evime geçelim. Arkadaşlar direkt bu evi ben tasarladım. Yani arkadaşlar herkes düşündüm bu evi tasarlarken. Kardeşimin odasını bile yaptım. Bakar mısın? Kreş paketinden aldım ben bunları. Nasıl sence kardeşimin odası?
Güzelmiş. Kedi yatağına benzemiyor mu sence?
Bence bayağı güzel. Aha evet.
Çünkü orası kedinin yatağı.
Burası benim odam. Ne düşünüyorsun? Daha henüz bir şeyler koymadım. Çünkü oyunu daha yeni yükledim.
Bence seni yansıtıyor.
Evet. Çünkü arkadaşlar silmek zorunda kaldım. Hafızam tükendi. Sonra burada karışımları anlatıyor bence. Ve telefon var anne. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Eski antika telefonlardan değil mi?
Aynen. Böyle burası salon. Şöyle tabloları çok seviyorum. Keşke gerçek hayatta da böyle şeyler olsa. Değil mi? Ben burayı ne yaptım biliyor musun?
Yaptırabilirsin tabii ki.
Hani biz seninle geceleri her gün şey yapıyoruz ya. Böyle içme yeme yeri yapıyoruz ya. Ben bunu...
<laughs> İçme yemeğinden yere.
<laughs> Evet.
Kız gecesi yani bir şeyler yiyip içiyoruz.
İşte kız gecesi yapıyoruz arkadaşlar. Girl night yapıyoruz. Burası, burayı onun için tasarlamıştım ben. Çok güzel oldu bence, değil mi? Mesela açıp kapanabiliyor.
Bence de.
Çok güzel yastıklar falan koydum.
Hatta az önce kız gecesi yaptık değil mi?
Evet arkadaşlar.
Bir şeyler yedik.
<laughs> Evet. Şimdi alt kata geçelim. Arkadaşlar bahçeyi ben boş bıraktım ama sizinle düzenleyebiliriz belki. Değil mi anne?
Çiçek çok güzel olur.
Aynen. Şu özellikle bahsetmek istiyorum. Ne kadar güzel değil mi? İstersen karlı böyle yap.
Evet.
Sence nasıl yapalım? Şu an güneş tam.
Güneş.
Böyle kas. Şimdi arkadaşlar mutfağa gelelim. Ben... Anne şuna bakar mısın?
Bakayım.
Yoğurt mayalama makinesine benziyor.
Hangisi?
<laughs> Bu.
Durucu, mod, şey, terazi.
Hı hı, çok güzel. Ben hiç alışveriş yapmamışım. Neden bilmiyorum. Burada sandalyeler var. Sandalye böyle koydum mu yoksa böyle olunca yan çeviremiyorsunuz. Ortada falan böyle mutfak çok tatlı oldu bence. Sıra banyoda. Banyoda böyle. Şuraya bir tane şey yaptım ben. <laughs> Fitçek.
Aynen.
Aynen aynen. O zaman benim annemle bugün videom bu kadardı. Daha fazla paket inceleme videosu veya e, paketten çıkan şeyleri göstermemizi istiyorsanız kanala abone olup like atın. Görüşürüz.
Görüşürüz.